Dörtyol'da yaşayan hemşehrilerimizin ihtiyaçlarına, gereksinimlerine, öngörülerine, taleplerine, eleştirilerine, düşüncelerine en iyi ve etkin ve en hızlı şekilde cevap verilmesini sağlamak düşüncesi içerisinde Dörtyol Belediye Başkanlığı ve Dörtyol Belediyesi 444 7 712 hatla birlikte Dörtyol Belediyesi'nde bir ilk, Hatay'da bir ilk olmak kaydıyla bu çağrı merkezini bugünden itibaren Dörtyol insanının, Dörtyollu hemşehrilerimizin hizmetine. Düşünün ki Fen İşleri, İmar Müdürlüğü, Halkla İlişkiler, Park Bahçe, Fen İşleri, Özel Kalem Müdürlüğü, İnsan Kaynakları, Dörtyol'un herhangi bir sıkıntısıyla ilgili, hizmet alanlarıyla ilgili, yaşam alanlarıyla ilgili her ne varsa arkadaşlarımız anında, saniyesinde, dakikasında ilgili birim müdürlüklerine bu düşünceleri, dışarıdan gelen, hemşehrilerimizden gelen talepleri, düşünceleri ilgili birim müdürlüklerine, belediye başkan yardımcılarımızla ve belediye başkanlarıyla paylaşarak bir hizmet anlayışı ortaya koyduk. Bu beklentiyi en ve kaliteli şekilde karşılamayı 7/24 yanında olduğunuzu hissettirmenin, hemşehrilerimizin yanında olduğunu hissettirmenin en etkili yöntemlerinden biri de çağrı merkezleri olduğunu tekrar ifade etmek istiyorum. Halkımızın talep ve isteklerine anında cevap vererek tüm konularda, her konuda insanımızı ilgilendiren hizmet, temizlik, çöp, proje, kurumla ilgili bir talep, fakir fukara insanımızın ihtiyaçları, ezginlerimizin ihtiyaçları noktasında yetebildiğimiz ve yetişebildiğimiz kadar bütün talepler bu merkezde toplanıp bütün birimlere, belediye başkanlığı makamı dahil aktarılıyor ve anında çözüm noktasına ulaşıyoruz inşallah ve ulaşmaya çalışacağız. Buraya gelen her talep, 444 7 712 çağrı merkezine gelen her talep anında bilgisayara gözüküyor, anında bilgisayara işliyor. Kim nereden aramıştır, adresleriyle birlikte, telefon numaralarıyla birlikte yansıyor. Arkadaşlarımız onu hemen kayda alıyor. Burada emeği geçen bütün arkadaşlarıma, bütün mesai arkadaşlarıma, bütün personele ve siz saygıdeğer basın mensuplarına bir kez daha teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Yaptım abi. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Çekim için şikayet
İyi günler. Buyurun, Dörtyol Belediyesi.
Dörtyol Belediyesi Çağrı Merkezi Duygu ben, buyurun.
Tabii ki hemen bilgi vereyim.
Sağ olun. Evet, buyurun, dinliyorum sizi.
Yarın için mi? Bugünün programı değil mi? 25 Haziran Perşembe günü Kuzucuoğlu Mahallesi Eski Belediye Hizmet Binası önümüzde etkinliğimiz olacak saat 9'da.
Evet, anlıyorum. Böyle bir uygulamamız var katıldı. Sizden isim soyisim alabilir miyim lütfen?
Cuma günü de Yeşilköy Sosyal Tesisleri Belediye personeline iftar yemek programımız var.
Evet. Necati Bey, şikayetinizi alabilir miyim?
29 Haziran Pazartesi ise Altınçam Mahallesi Eski Belediye Hizmet Binası önünde etkinliğimiz olacak saat 9'da.
Öyle mi? Evet, anlıyorum sizi. Böyle bir hizmet için şu an ben gerekli işlemlerimizi başlatıyorum.
Başka yardımcı olabileceğim bir konu var mıydı?
TC kimlik numarası alabilir miyim Necati Bey?
Biz teşekkür ederiz. İyi günler diliyorum.
Evet.